Sök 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 sök. Elimdeki levye nereye gitti?
Al abi levye.
Ben şu an buranın gizemini anlamadım. Anahtar nereye gittin sen?
Erkan anahtarlar koltuğun altında kalır.
Yakalandık.
Oyuncu aile.
Hello Neighbor başlıyor.
Evet arkadaşlar, Chapter 4 serisinin kaçıncı bölümündeyiz hatırlamıyorum. Chapter 4'e bir önceki bölümde başlamıştık.
<laughs>
Bak buraya buradan çıkabilir miyiz acaba?
Bu ne?
Bir önceki bölümde görmemiştim. Bak buradan çıkabilelim ne olur.
Ya hayır.
Çıkılmıyor mu?
Bir daha dene ya, yapabilirsin.
Bence de bunlar buraya Hello Neighbor koyduysa boşa koymamışlar.
Zıpla.
Aha çıktım.
Evet.
Çıktım.
Evet oldu dostum. Şu an yukarıdan Düşme.
Şu an yukarıdayım.
Düşme.
Ayağımın altına bir şey koyup buraya çıkabileceğimi düşünüyorum. Vallahi çıktım. Huhu!
Düştü sandım.
Çıktım. Hayır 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 çıktım. Düşer miyim ben hiç? Düşmem.
Düşmezsin sen.
Buradan şu pencereye mi gideceğiz?
Orada atlayacak mıyız oraya?
Buradan buraya atlayabilir miyim sence?
Bak. Düşersen çıkması çok zor oluyor.
Oley! Atladım. Aha levyeyi buldum.
Aa, levyeyi buraya koymuş. Sen nereye sakladın ta onu?
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Ben oraya çıkılacağını biliyordum. Bak şu şey buradaymış.
Aa, burada.
Bak şurada açılacak %100 eminim ama nasıl açacağımızı bilmiyorum.
Git, git, git. Gitme.
Ama düşme, düşme.
Düşme. Düşme. Orada bir şeyler yapıyordur ama da orada.
Şurayı kırabilir miyim?
Al işte geldi al.
Gördü. Sen kırabiliyor musun? Kırdı. Tamam.
Sen kırabiliyordun ya.
Kaç. <laughs> Tamam. Tamam. Tamam Hello Neighbor tamam.
Ya biliyorum geldi.
Üst katta hatırlıyor musun? Levyeli bir yer vardı. Oraya gitmemiz lazım bence.
Ya evet.
Şuradan hızlıca geçerim diye düşünüyorum Hello Neighbor gelmeden.
Evet de.
Gelse de en azından birkaç çivi.
Atladı mı? Atladı mı? Atladı mı?
Bence şu an gelmiyor.
Aç.
Ay, Hello Neighbor sandım.
Ben de utandım. Kapat kapat.
Tamam.
Hı dedi.
Burada bir şey bulduk mu? Ya gider misin bıyıklı?
Ya evet bence de zaten korkuyoruz, bize önümüze geçiyor.
<laughs> Yine gizli geçit.
Aa evet, geçit açık hala. Seni minnak. Geçidi unutmuş.
Anahtar var.
Ben de gördüm ona heyecanlandım ama alamıyoruz ki. Açılmıyor mu bu? Bu çıkmıyor mu?
Açılmıyor. Buralarda bir şey bulabilir miyiz Hello Neighbor?
Ya.
Lütfen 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 lütfen.
Hıa diyor.
Buralarda bir şey bulamadık değil mi?
Gelecek.
Buralarda hiçbir şey bulamadık. Biz ay yukarıya gidebiliyormuşuz. Gelme.
Nerede?
Gelme. Geliyor bence.
Nerede?
Geliyor bence.
Ya. Aa, yeşil anahtar lazım.
Yeşil şey lazım.
Anahtarı şeyde gördüm. Ya hayır hayır lütfen lütfen.
Aa çekme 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 çekme.
Lütfen. Ölmek istemiyorum falan diyormuşum.
Çekme bence de.
Gelme ya.
Gelme gel kafana.
Kafana kafana atarız. Atarız kafana.
Attım.
Ay hiç de bir şey olmadı.
O giderken biz inemedik. <laughs> O giderken inecekti.
Yakaladı bizi. Ya ama aa, geliyor yine.
Oo. <laughs>
Buzdolabındaydı yeşil anahtar. Nasıl şey yapacağız onu, çıkartacağız?
Aynen. Yeşil anahtar burada değildi ki.
Buzdolabında yeşil anahtar.
Burada bir şey gizem bulmamız lazım bence. Bak ciddi söylüyorum. Geliyor mu?
Ya bu niye hırlayıp duruyor sürekli?
Gelme gelme gelme.
Gelme.
Ya şu şeylerin arkasına falan baksana, tablolar.
Tabloların mı?
Ay niye attın?
Orada kaldı bir de, gördün mü?
Yukarıda kaldı.
<laughs> Gelme!
<laughs> Geldi.
Biz orada bir gizem bulmamız lazım ama nasıl bir gizem bulacağız?
Ya girmesi de çok zor.
Au!
Çok zor.
<laughs> Sen korktun mu biraz?
Kaç.
Korktun mu?
Evet. Şu an sarıldığıma baksana, yapışacağım biraz sonra.
<laughs> Tamam.
Kaç, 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 kaç.
Burayı kapatmış sandım, çok korkmuştum.
Bak titriyor.
Orada yeşil anahtar var.
Titriyor gene titriyor. Titriyor.
Bunlardan çıkar mı bir şey?
Ya arkalarına falan saklamıştır. Şuna bak şuna.
Hayır.
Şuna bak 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 bak. Aa bu döndü. Bir şey açıldı.
Bir yer açıldı, gelme.
Saklandık.
Yakaladı. <laughs> Bir yer açıldı ama.
Açıldı da nereye açıldı?
Au.
Aa, ya kucağına atladık merhaba diyerek.
Çarpıştık yolda geçerken, şakalaştık. Au.
Ya bu var ya gece gece bahçeyi dolaşıyor bence.
Bu nereden biliyor bizi? Aynen, bizim nereden geleceğimizi nereden biliyorsun Hello Neighbor?
Onu ben de bilmiyorum. Kaç kaç. Aa takıldık.
Daha bir yer açıldı derken bura açılmış. Girelim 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 girdik girdik girelim ilerleyelim ilerleyelim ilerleyelim.
Aa, kaç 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 çabuk al da al da öyle yakalasın bari.
Şunu alayım.
Aa, ne yaptın?
Nerede? Anahtar yok oldu.
Hadi.
Anahtar nereye gitti?
Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalır.
Bak bakayım aldın mı?
Hayır.
İnanmıyorum.
Anahtar nereye gitti?
İçeri mi kaçırdın acaba? Anahtarı yok. Anahtar gitti.
Ciddi söylüyorum, anahtar gitti.
Ya gitti anahtar ya.
Anahtar alamadık.
Hem alamadık hem kayboldu.
Çok üzüldüm şu an. O anahtar olmadan bence geçemeyiz yani.
Hayır buraya da gelmemiş.
Anahtar nereye gittin sen?
Kayboldu.
Cidden anahtar kayboldu.
Of! Bir sen eksiktin. Senin için geldik ta buralara kadar.
Anahtarı verir misin Hello Neighbor? Şuraya bakmak oluşmuş olmasın. Şuradan alabileceğim mi?
Yok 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 ya.
Cidden anahtar kayboldu.
Hiç.
Alt kata mı düştü acaba?
Alt kata mı düştü?
Bilmiyorum ya. Bir şekilde düşmüş olabilir diye düşünüyorum.
Çekiyor.
Çekme Hello Neighbor. Bizi çekme Hello Neighbor.
Çekiyor bizi. Çekiyor.
Nereden çekiyorum? Çıkabilir miyiz şuradan lütfen?
Şu bence merdivenden çekiyor.
Aynen. Bak farklı bir yerden çekiyor.
Merdivenden bizi çekiyor. Ha.
Bırak da çıkalım Hello Neighbor lütfen. Alt kata falan düştüyse alalım şunu.
Ya hayır.
Düşmüşüm buralara. Geldi. <laughs>
Yakaladı. Ya nasıl kaybettik? Aa burada.
Dedim ben sana ama bir yere düşmüştür diye. Gerçekten çok sevindim. Çünkü bu anahtarı bulamasaydık geçemeyecektik bu bölümü.
Önümüze çıktı. Ay bir yerlerden patlamalar. Garajın yine anahtarı. Ay içeriden çıkmaz değil mi?
Seni Hello Neighbor seni.
Al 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 anahtarı al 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 al.
Çıkmaz, tamam. Buradan şunu buldum. Aldım aldım aldım. Başka bir şey.
Başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı?
Bu ne?
Çevreye bak.
Ha, farklı bir şeymiş.
Kay kay.
Kaykaymış.
<laughs>
<laughs> Üst kata mı çıkıyor sandım.
Oo.
Tamam, hemen arka taraftaki şeye gidiyoruz. Buranın adı neydi?
Aç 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 aç.
Merdivenli yere açtım.
Yangın çıkışı.
Yangın çıkışı.
<laughs> Hello Neighbor'ın evi yangın yeri zaten.
<laughs>
Koş.
İlerleyemiyorum. Ha, korktum.
Niye?
Bu ne?
Ya ben de korktum.
Ha, mekanizma varmış.
Asansör.
Şunu çalıştırabilir misin Hello Neighbor?
Ya düşme. Ay.
Tamam. <laughs> Levyeyle hemen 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 hemen.
Sandım. Aa şey. Levye. Ha. Evet. Sık
Sök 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 sök.
Ne kadar da yapmış.
Hakikaten nasıl? Aa!
Hayır düşme.
Düşüyordum.
Sakın düşme.
Bizi gördü, ben sana söyleyeyim.
Geliyor.
Burada ne bulacağız hemen bulalım.
Geliyor, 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 geliyor.
Yine mekanizma.
Aa şey. Ne yapıyorsun?
Elimdeki levye nereye gitti? Ha, levyeyi düşürdüm sandım. Levye kayboldu.
Gitti.
Levye lazım olur mu? Attım.
Bilmiyorum ki, at kalsın orada.
Attım. Attım. Üst kata mı çıkıyoruz?
Ya çık, dur dur.
Şuradan da çıkacak bir yer var. Nereye gideceğimizi şaşırdım. Bu nasıl bölüm?
Aa!
Burada bir şey bulacağız mı?
Nereye geldik ya?
Mantar tabancası bulduk.
Aa, mantar tabancası bulduk. Aç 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 aç. Gelirse atsın kafasına.
Au! Tamam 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 tamam.
Hayır. Gelmedi gelmedi.
Şuradan gidiyorum.
Of ses gitti.
Ama burada levye bize lazım olur mu? Geri alabiliyor muyum bunu? Bunu geri alabiliyor muyum?
Alabiliyor muyum? Alamıyor musun?
Alamıyorum. Levye bize lazım olursa ileride çok üzülürüm.
Aa, Cale.
<laughs> Vallahi üst kata doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Nereye geldik? Yukarıya çıktı.
Nereye gittiğimizi şu an bilmiyorum ama düşmek istemiyorum.
Ay çıkamadın.
Buradan düşersek ölürüz sanki.
Sanki mi?
Bence. Kesin.
Aa şey, enerji güç düğmesi.
Buzdolabını mı çözdürecek acaba?
Bilmiyorum ki, daha yukarı çıkamıyoruz değil mi? Şöyle bak.
Daha yukarı hayır. Hayır, daha yukarı gidemiyoruz. Buradan atlayarak iniyorum.
Çok. Hayır.
Düştük mü?
Öldük. Öldük öldük.
Öldük mü?
Öldük, aç aç öldük.
Ölmüşüz.
<laughs> Düşmeye geç öldük yani.
<laughs> O yeşil anahtarı almamız lazım bak.
Hadi. Aa!
Oo, nereden anladı bu adam yine?
Ya nereye kırsak orada bitiyor. Evin her yerinde şey bu. Geziyor. Aa gelmedi.
Direkt yeşil anahtar. Aa,
Aa! Ya yakalandık ya.
çok heyecanlı bir bölüm oluyor yine.
Dur dur yavaş yavaş. Hemen atlama. Bir gelecek mi gelmeyecek mi bir bak ya. Ay kaç.
Aa, geldi.
Aa geldi, eriyor eriyor eriyor.
Eriyor, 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 eriyor. Tamam tamam. Bir sonraki yakalanış girişimizde alıyoruz onu. Şimdi alacağız. Oo, bu taraftaymış.
Aa geliyor.
Gelmesene Hello Neighbor. Bak o arkada kalacak. Şimdi gidip hemen yeşil anahtar almam lazım.
Ya biz elektriği de indirmedik. Bak farkında mısın bu şey?
Aynen. Yeşil anahtar orada değildi.
O şeyde buzdolabında.
<laughs>
Heyecandan korktum.
Aynen.
Şu bak kameralar tıt yapıyor.
Tamam.
Çek vur onları ya.
Kameralar mı yapıyor?
İndir şurayı da.
Tamam indirdim. Geliyor mu?
Hep o tıtlar yapıyor.
Sen de kafana bir tane vurayım da gör. Şu yeşil anahtar aldıktan sonra yakalarsan yakala. Ne yaparsan yap.
Al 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 al.
Alamıyorum.
Alamıyorsun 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 al.
Alamıyorum. Elim mi dolu? Elim mi dolu?
At evet elin dolu at. Al.
Aldım tamam, gel yakala Hello Neighbor. Ya da yakalama, şaka yaptım. <laughs> Yakalama sen de olur.
<laughs> Bence de yakalama.
Geliyor. Şu
Yakalama. Yakalamazsın.
an geliyor geliyor geliyor. Burayı açabilir miyim?
Kaç kaç.
Burayı açtım.
Al. Al.
Açtım.
Aa, nereye geldim?
Bu ne diyor? Elma mı fırlatıyor? Ne oluyor?
Apple diyor.
Aynen.
Elma diyor. Ne diyor? Sen ne diyorsun kardeş?
Şu an ne diyorum ben de anlamadım.
Geliyor mu? Geliyor mu? Ses geliyor mu?
Ses gelmiyor da ben şu an buranın gizemini anlamadım.
Bu ne ya? Bir sürü şey var burada.
Elma at, silahsız girilsin mi diyor. Silahla girmeyin diyor.
Silahımız yoktu ki.
Hayır, üstümüzde diye.
Aa, kapı açıldı.
Tamam çok güzel.
Kapı açıldı.
Tamam. Silahla girmediğimiz için <laughs> kapı açıldı.
Oo. Bir sürü şey var burada.
Başka?
Kırmızı anahtarı.
Aa!
Bunları vurmamızı istiyor yine. Ama silahı...
Ya
Oyun silahı içeride bıraktırdı. Hem de bunları vur diyor. Neyle vuracağım? Bununla mı vuracağım?
<laughs> vuruluyormuş ama.
<laughs> Burada bir kol buldum.
Çek. Aa şey levyeyi attı.
Levyeyi fırlattı. Silahı yukarı götüreceğim. Bak. Silahı yukarı götürüp geleceğim. Nereden iniyoruz Hello Neighbor? Çekil. Anladın mı söylemek istediğim şeyi?
O çarkları.
Şu an mekanizma çalıştı.
Tamam.
Silahla durduracağım. Silahı o şekilde içeri alacağım da çıkabilirsem evden. Tamam, arka tarafına ekmem lazım evin. Hello Neighbor ne olur yakalama, gizemleri çözdük. Hepsini çözdük. <laughs> Çok mu heyecanlı?
Ya çok heyecanlandım. Ben böyle konuştun ya, ben heyecanlandım ya. O kadar heyecanlandım.
<laughs>
Neredeydi ama? Neredeydi? Neredeydi ama?
Burada mekanizmayı çalıştıracağız tekrardan. Lütfen lütfen. Çık yukarı.
Aa!
Bizi almadan mı gittin?
Hayır. İndik bir daha çalışmadı.
Çalışmıyor mu yoksa?
Elektriği kapattık aşağıda.
Koş koş koş.
Açtık. <laughs>
Koş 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 koş.
Tekrar aç aç aç. Ya.
Gelme ne olur, gelme ne olur, gelme. Çıkayım bir ne olur, çıkayım çıkayım.
Kaç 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 kaç. Aşağı.
Şuradan çıkarsam sen gelemen gibi geliyor zaten.
Geliyor geliyor. Nerede gitmiş?
Gelecek. Hah, geldi.
Ay, <laughs> gitmiş.
Şimdi tekrar çıkabilir misin kardeş?
Ah şimdi oldu.
<laughs> Tamam. Bak buraya hemen hızlıca silah koymam lazım.
Ya ya ya.
Silah silah. Bak bunu durduracak.
Attın mı? Ne yaptın?
Silah aşağı gitti.
Çok, çok da durmadı.
<laughs>
Durdu. Şunu şimdi dur.
Durdu.
Geliyor.
Bak buradan şöyle atlayacağım.
Geliyor.
Buradan da buraya atlarsam ölmem, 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 ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Geliyor. Ya. <laughs>
Çok hızlı bir bölüm oluyor, çok heyecanlı bölüm oluyor.
Ben senin kolunu mu sıkıyorum ya?
Sanırım biraz bu bölümü çözdüğüm için çok mutluyum ama bu var ya, evde yalnız bölümü çok güzelmiş.
<laughs> Kaç.
Şimdi şu mekanizmayı çalıştıracağız.
Kaç.
Bak gelme Hello Neighbor.
Hadi at silahı.
At tabancayı.
At. Attı mı? Attı, attı, attı.
Attı mı?
Al, al.
Attı ama çok mu fırlatamadı? Ne oldu?
Odaya mı gir? Aa, bu odanın içindeyiz zaten.
Tamam. Şu kırmızı anahtarı verir misin Hello Neighbor?
Ya ama ya geliyor galiba.
Yavaş mı vurdun?
Yavaş vuruyorsun gel. Ya açtı.
Açıldı. Kırmızı anahtar. Gel buraya.
Al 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 al.
Bu nerenin anahtarı ama?
Bilmiyorum ki. En aşağıda bir şey vardı ya.
Bu evden nasıl kurtulacağız?
Kartlı bıyık.
Orada mı kırmızı vardır diyorsun? Kartı nereden bulacağız peki?
Bilmiyorum ki. Ay evet kart yok ya. Ne yapacağız şimdi?
Bak burada yok. Geliyor mu?
Aa, yakalandık.
Bu kırmızı anahtarla nereye açacağız? Biz bu evden nasıl kaçıyoruz ya? Bak yerini buldum.
Aa,
Kaç kaç. Yeri buldum. Yeri buldum. Kaçamadım. Yeri buldum, kaçamadım.
anahtarı açtık mı? Ne yaptın?
Açtım. Açtım.
Açtık, kapı açık değil mi?
Böyle mi kaçıyoruz evden? Kaçtım. Bak kaçtık kaçtık.
Aa!
Çok süper kaçtık hem de.
Huhu! Evimize nasıl güzel kaçtık öyle. <gasps> Ne oluyor yine ya?
Chapter 5'e mi gittik, bu mod bitti mi? Bak telefonla birini aradık.
Ne oluyor?
Hello Neighbor'ı yakaladılar.
Aa! Polisi aradı. Kaç kaç. Kaç Hello Neighbor içeri gir, polis geliyor valla.
O polisler nasıl kaçıyor? <laughs> Tamam.
<gasps>
Çok güzel yakaladık Hello Neighbor. Bitti mi? Sanırım bitti. Chapter 5 var mı, bitti mi?
Bitti.
Hello Neighbor'ı yakalattık artık.
Bilmiyorum ki.
Bence mod bitmiştir.
Bence de bitti. Bitti. Konuşamıyorum arkadaşlar. O kadar heyecanlıyım. Bitti de bitti. Bitti de bitti.
Bitti mi?
Aa!
Chapter 5 mi başlıyor?
Hadi.
Şu an ne oluyor?
Hiçbir şey anlamadım. Aa, bitti.
Bitirdik. Hello Neighbor'ın en sevdiğim modunu bitirdik. Ciddi söylüyorum, en sevdiğim modlardan biri bu oldu arkadaşlar.
Bizi izlemeyi, takipte kalmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Henüz Oyuncu Aile'ye abone değilseniz sizleri de aramıza bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. O nasıl gitti ya? Kağıt.
Kağıt gitti değil mi? Bence moduna devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Karga çıktı.
Aa, karga aldı yine.
Daha bitmemiş.
Ne oluyor ya?
Demek ki bunun ikincisi gelecek. Ben sana söyleyeyim. Aynen devam edecek diyor. Devam edecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. <laughs> Yeniden hoşçakalın.